Gelin ya. Zafer abinin şeyine alışmışım ben.
Akçay, hoş geldiniz. Şimdi bu videoyu gönderen arkadaşın ismini kaybetmişim. Bir daha da bulamadım. Çok video var çünkü. Ama izleyelim. Aynalar nerede, eldivenler nerede? Hiçbir şey yok. Cıbıl
Evet, bir cıbıl cıbıl ilerleme söz konusu.
cıbıl gidiyoruz bakalım. Bir can kurtaran bir tane daha ve o sırada motor kaydı.
Nasıl kaydı lan?
Arkadaşımız yerde. Artçısı arkada bir yolcusu var. Bir kızcağız o yerde. Neyse, iyi misin, iyi misin faslı. Şimdi bakınız yani parmaklar da öyle, aynalar öyle. Hadi bakalım. Şimdi neden olduğuna bakalım.
Bence Zafer abi sen söylemeden önce kendi şu beyazdan mı kayıyor acaba? Şu beyazda gaz verince hani bu mu kaydırıyor?
Önce sanki arkadaki araba çarpmış gibi ama öyle değil aslında. Arkadaki araba çarpmıyor. Bakın bu tip kazalarda işte giyinmenin ne kadar önemli olduğu çıkıyor ortaya arkadaşlar.
Çok önemli tabii ya.
Lütfen şu eldivenlerinizi falan giyin. Çok da havalıdır yani.
Ha bak şurada bak. Şu beyazın orada bir kayganlık hissiyatı geliyor.
Bak şimdi başka bir şey söyleyeceğim. Yoldaki parlaklığı görüyor musun?
Evet, bir parlaklık var.
Ne diyor Zafer Hocanız? En ufak bir renk değişikliğinde lütfen tepki verin. Bu sizin hayatınızla ilgili. Orada bir parlaklık varsa oraya gaz açarak girmeyelim. Arka teker birden bıraktı, motor yalpaladı ve arkadaşımız yere düştü. Bir de yolcusu var üstüne üstlük yani. Ama şurada çok pro bir hareket var bak.
Ha direkt kapatıyor, helal olsun.
Çok pro bir hareket.
Pro hareket bu.
Sanki böyle düşmeye alışık gibi geldi bana. Umuyorum öyle değildir ve bundan sonra hiç düşmez. Bu son kazası olur.
Geçmiş olsun.
Duruyor arkadaşlar. Bu arada kız
Ana kızın kaskı da yünlü münlü la.
arkadaşı iyi. Kaskını çıkarıyor. Hiçbir şey yok onda da. Şimdi gelen motorcu arkadaş diyor ki lastiğin havası inikti ben gördüm diyor. Şu arkadaşımız yetişip söyleyecektim ama zaman olmadı diyor. Bakın burada ne önemli biliyor musunuz? Teknik kontrol. Yani yola çıkmadan, motora binmeden önce şöyle önden arkaya bir teknik kontrol yapın.
Bir fix de bak.
Lastik havalarınıza bakın, şuna bakın, buna bakın.
İncelemek lazım ha. Motor sürenler iyi dinleyin bunları.
En azından gözle bir şey yapın. Geçmiş olsun.
İkinci mevzu.
Yiğit çok güzel bir saatte, çok güzel bir yolda sürüyor. Vallahi manzaraya bak ya.
Manzara çok güzel de yol tehlikeli bir yol ya.
Harika.
Bu yolda bak dönüşte kesin şoförler kaçırır.
Keşke
Sanki böyle hissettim.
sonu da harika olsa ama olmuyor değil mi? Şimdi burada ileride bir sol viraj var. Yiğit sağa doğru konumlanıp içeri dalıyor ama o sırada ne oluyor?
Abo Yiğit.
Hızlı olduğunu düşünüp arka fren mi yapıyor?
Oğlum boynu kırılır la.
Gazı çok hızlı kapatıp mı yapıyor? Şimdi biraz sonra bakacağız, anlayacağız bunu. Bakın.
Sevgili Yiğit'te bir şey yok ama büyük bir şans eseri bir şey yok.
Evet.
Vallahi. Şimdi şuraya geldik. Bakın karşınızda viraj var. O viraj size doğru yaklaşıyor. Tam burada eğer yavaşlayacaksanız ön frenle arkadaşlar.
Ha, ön fren.
Viraj girişine kadar haydi haydi rahatlarsınız. Çünkü gazı kapattınız, ağırlık öne gitti. Zaten fren, ön fren işe yarayacak bu durumda. Arka değil.
Ha.
Neden? Gazı kapattığınız anda bütün ağırlık öne doğru geliyor.
Şöyle.
Arkada bir tutuş kalmıyor.
Şöyle öne geleceksin.
Siz eğer gazı kapattıktan sonra, viraja yattıktan sonra arka fren yaparsanız arka frenin kitleme olasılığı çok yüksek. Bu da panik yaptırıyor. Yavaş gösterimde izleyelim şimdi Yiğit'in olayını. Burada virajın içine doğru dalarken gazı kapatıyor ve muhtemelen arka fren yapıyor. Değilse değil der kendisi.
Hepsini yapıyor zaten herhalde.
Ve ondan sonra bir ön fren geliyor falan.
Bir de en riskli yere gidiyor bak yani. Burada şuradan gitse yine ölüm riski olmayabilir. Ama burası tam bak ölüm riski ya. Boynunu mu keser? Bir yerini mi koparır? Bir parmağı takılıp kopup aşağı mı düşer? Her şey olabilir burada ya.
Şu var ya bak şurası beni bitirdi. Şu direğe çarpsa Yiğit şu anda çok başka şeyler konuşuyor olabilirdik.
Çok kötü ya. Allah korusun.
Neyse ki o aradan geçmeyi başarıyor. O direkler çok kalın ve sağlam arkadaşlar.
Çok korkutucu oğlum.
Aman diyeyim. Aman diyeyim. Yani bu da çok gerçekten yapılmaması gereken bir kaza belki.
İyi kurtulmuş.
Orada motorun stabilitesini koruyabilseydi Yiğit gayet iyi olacaktı. Bir de şu kot pantolon ve spor ayakkabıyla şu motorlara binmeyin, gözünü seveyim.
<coughs> Bak.
Kot pantolon görünümünde çok güzel motor pantolonları var.
Evet.
Alın
Biz geçen baktık bayağı motor pantolonu ama kot gibi gözüküyor.
ya. Yani böyle çok mu havalı oluyor beyaz spor ayakkabı? Yasin'le devam edelim. Aynalar nerede Yasin? Aynalar nerede? Özenle söküyorsunuz şu aynalarınızı değil mi? Vallahi anlamıyorum ya.
Ayna neden sökülüyor arkadaşlar? Aynayı neden söküyorlar? Benim babam doktor, her gün motor kazası geliyor. Neredeyse çok tehlikeli. Geçmiş olsun. Havalı gözüküyor diye. Havalı güzel gözüktüğü için. Harbi mi? E arkasına nasıl bakıyor? Bakmıyor mu?
Biz bilgi diye yırtınıyoruz. Sen orada yerleri ıslamışlar falan ona kızıyorsun. Ve orası yol mu?
Aa, hiç bakmıyor ha.
Gittiğin yer Yasin. Şimdi arkaya bakın.
Kafa mı çeviriyor?
Arkaya bakın. Arkadan gelen yer Yasin. Şimdi arkaya bakın. Arkaya bakın.
Abo, araba girmiş lan arkadan gelen motora.
Arkadan gelen araba Yasin'in arkadaşına çarpıyor. Nedenlerine bakacağız şimdi. Üşenmedim, gittim buldum. Bakın araba şu anda çok uzakta. Çok hızlı geliyor.
Araba bu arada harbi hızlı geliyor ha.
Gerçekten böyle bir bulvarda çok hızlı geliyor. Yer burası. Bakın Yasin ve arkadaşının geçtiği yer burası. Aslında ortada baba var ama araba geçirmek için muhtemelen o babayı da kenara almışlar. Videoda öyle gördüm. Bu map görüntüsü çünkü.
Ha.
Ya Nasıl? Ya bak şimdi.
Harbiden onu köşeye çekmişler oğlum.
Gördünüz mü? Babayı da ortaya almışlar. Araba geçmek için, yoksa motor geçer. Şimdi Yasin orayı
Araba zaten bak selektör atmış iki tane.
gözüne kestirmiş geçmiş. Arkadaki
Abo kötü çarpıyor lan.
de geçerken çok hızlı gelen arabanın altında kalıyor. Araba suçlu mu? Suçlu. Yasin'in arkadaşı suçlu mu?
Suçlu mu? O da suçlu.
Yani lütfen yapmayın. Lütfen.
Suçun büyüğü de hatta Yasin'in arkadaşını da muhtemelen.
Devam edelim bakalım. Güzel bir yol. İki arkadaş sürüyorlar. Öndeki arkadaş biraz açılmış. Moto 8'de yapıştırıyor ona yetişmek için. Ancak
Abi Allah korusun burasının aşağısı da uçurum ha. Buradan uçtun mu? Vallahi Abant Gölü'ne doğru gidersin.
yanlış hesap, Bağdat'tan dönüyor ve
Oo. Allah korumuş oğlum.
kenarda kalıyor. Ya ne diyeceğimi bilemedim ya. Kenarda kalıyor. İlk seyrettiğimde çok korktum. Oradan aşağı düşer mi diye.
Korkunç lan.
Bakın arkadaşlar, şimdi bir takım olaylar size geliyor. Bakın. Şimdi kenarda viraj tabelaları var. Devam eden 2, 3, 4, 4 tane devam
Viraj geliyor diyor yani. Geliyor viraj kardeşim diyor.
eden viraj tabelası var. Yani bu viraj uzun bir viraj. Ona göre girmek yani. Bilgi gelmiş sana, kullansana. Ama asıl beni korkutan şu sağdaki yere düşseydi.
Uçurum bildin ya.
O ağaçların olduğu yer oldukça da yüksek. Oraya düşseydi ne olurdu? Çok iyi kalmış kenarda. Vallahi geçmiş olsun.
Vallahi Allah korumuş. Benim arkadaş öyle işte kaykay diyorum ya. Kayak yaparken o da dağdan <laughs> aşağı uçtu. O yüzden ben mesela kayaktan çok korkuyorum. Çocuk kayak yaparken bir de profesyonel kayakçı. Anlatmışımdır bunu önceden. Dağdan aşağı uçuyor. Hani ağaç kurtarıyor. Hani ağacın kurtarması da boydan boya platin yedi çocuk. Boydan boya bacağın aşağıdan başladı götüne kadar mı ne platin yedi. Full platin. Hani yanla beraber dağdaki ağaç kurtarıyor onu. O da olmasa ölecek yani Allah korusun. O yüzden çok tehlikeli. Uçurum kenarı falan filan. Çok korkunç. Geçmiş olsun eyvallah.
Bora'yla sürelim bakalım. Ön tarafa bakalım. Kamyonet dönüyor.
İyi iyi, ucuz kurtuldular.
Sinyal de veriyor ama bir şerit dışarıdan dönüyor.
Allah'tan ucuz kurtuldular.
Arkadaş da kızıyor, kaskını yere atıyor. Ya haksız mı şimdi? Bakın. Şimdi şurada bakın. Motosiklet o kamyonetin kör noktasında. Bu çok net. Ben size anlatayım bakayım. Sürücüsü bu bölgeyi görüyor. Yeşil olan bölgeyi görüyor.
Tamam.
Kırmızı bölgeyi görüyor mu? Asla görmüyor. Kafasını çevirse işte A direği, B direği, C direği yine görmeyecek.
Ama bakın burada bence motorcu şunu düşünüyor. Diyor ki ya bu sağa sinyal veriyor. Bu adam şöyle gidecek. Bu adamın buraya döneceğini ya bayağı bildiğin şöyle dönüş yapacağını, köşeli bir dönüş nasıl yapabiliyor bu adam?
Siz bunun bilincinde olun lütfen. Ve şunu söyleyin. Döner mi?
Döner.
Döner.
Döner mi döner. Harbiden dönüyor.
Döner mi? Döner. Orada bir çıkış varsa. Motorcu arkadaşım onu sağdan düz gidecek zannediyor.
Dönüyor abi harbiden.
O yüzden yavaşlamıyor burada.
Evet şuradan gidecek sanıyor.
Ne bilsin 90 derece döneceğini oranın.
Adam harbi 90 derece dönüyor ha.
Hakikaten öngörmek zor. Çünkü sağda da bir yol var. Sanki oraya gidecekmiş gibi ilk hamle.
Ama çok çevikler işte, gençliğin gözünü seveyim. Bak elini koyuyor kalkıyor.
Aynen öyle. İyi, ucuz atlatmışlar.
Kız hiç düşmüyor bile. Gençlik
Kız bu arada hala çocuğa binmenin peşinde, farkında mısınız? <laughs> Hani çocuk ikisini de tutuyor hani. Kız hala çocuğu tutuyor. Çocuk elleriyle ikisini tutmaya çalışıyor.
böyle bir şey. Ama yine de gençliğe güvenmiyoruz. Neye güveniyoruz? Bilgiye ve eğitime.
Aynen öyle abi.
Ahmet gönderdi. İlerideki motorcuya bakalım. Görünsün diye böyle kırmızı halkanın içine aldım. Önü kapalı gidiyor. Yani önünde bir kamyonet var. Kamyonet yavaşlayınca sola kaçayım diyor ama trafik durmuş, yere düşüyor.
Yavaştan girdi.
Kıyafet de uygun değil tabii, artık söylemek bile istemiyorum ama. Bakın şimdi bir daha izleyelim bu videoyu. İlginç bir video.
Abla çarptı geçti.
Bakın burada siz kapalı kasa bir aracın arkasında giderseniz öne dair hiçbir şey görmezsiniz.
Hiçbir bilgi yok.
Erken gelseydi sol tarafa bu arkadaşımız, o zaman bu duran trafiği görecekti. Yani lütfen konumlanırken en iyi görüş için konumlanın.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldiniz.
En iyi görüş için. Bunu yaparken de güvenlik, tutuş, denge dikkat edeceksiniz tabii. Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
İsmail'e devam edelim. Frezeli taranmış bir yolda sürüyor İsmail. Bunu derste işleyeceğim. Videonun sonunda derste bu konuyu işleyeceğim. Çünkü çok soru geliyor. Şimdi gidiyorlar arkadaşıyla. Öndeki arkadaşı İsmail motoru süren.
Ünlem işareti gördüm.
Ondan sonra burada bir sol viraj ve yerde bir kabarıklık vardı, gördünüz mü? İsmail burayı tam bir kaçış rampası olarak kullanıyor.
Harbiden ha.
Biliyorsunuz değil mi? Kamyonlar için, ağır vasıtalar için. Ama İsmail de kaçış
GTA'da var ya, rampaya doğru gidiyorsun, aşağı doğru uçuyorsun.
rampası olarak kullanıp başarılı bir kararla en az zararı alacağı şekilde orada ilerliyor.
Doğru karar vermiş.
Şimdi arkadaşlar inceleyelim mi? Hadi gelin bakalım. Şimdi bu taranmış yollar zaten kötüdür. Motorcular pek sevmez. Şimdi 50 ile git diyor, 84 ile gidiyor İsmail. Burası biraz fazla değilmiş. 50 diyor, hadi 60 ile git. Bilemedin 65.
Bu keskin viraj demek değil mi?
Tehlikeli viraj yön leması var üçlü.
Ha, tehlikeli.
Çavuş. Çavuş var. Bak yer de kötü.
Çavuş var.
O kadar sert viraj, yer kötü falan derken İsmail ne yapacağını bilemiyor. En son fren miren derken çıkıyor.
Allah'tan kurtulmuş yani böyle bir yerden.
Orada bir de motoru düşürüyor.
Çavuşa dikkat edeceksin.
Onur'la sürelim bakalım. Onur şimdi beğenmedi, bir şerit değiştirdi. Onu da beğenmedi, bir şerit daha değiştirdi.
Bura bana bir Ankara kokusu veriyor niyeyse ya.
Aralara girecek. Belli artık. Ve burada giriyor. Allah, Allah.
İyi, ucuz kurtuldu la.
Buna beceri mi dersiniz? Şans mı dersiniz? Bilemedim ben. Ama iyi hareket. Sonu güzel. Ya bunları yapmayın tabii de şu son güzel. Son anda şöyle bir çırpıyor, orada kurtarıyor.
Evet. Güzel hareket yapmış. Yetenek. Yetenek derim ben buna.
Evet, geliyoruz.
Maltepe E5 mi ora?
Dinle.
Geliyoruz. Burada soldan kaçmak ya düşündüm ama şöyle ramakkala bir durdum. Hatta dururken motor ABS'ye girdi
Servisçi. Şimdi burada taksici hatalı baba. Sen ne yapıyorsun birader? Sanayi çıkışı burası Ataşehir'in.
diye.
Hep abi bu Ataşehir'in sanayi çıkışında sürekli aynı muhabbeti yapıp duruyorlar. Yeter ya.
Hatta
Bunu önceden videoda da izledik biz.
dururken motor ABS'ye girdi diye sanki ön teker kayıyormuş gibi hissederek bir ön freni bırakıp yeniden asılma durumu oldu. Aslında benim daha kısa mesafede de durabilirdi diye düşünüyorum motor. Biraz kötü bir fren yaptık galiba. Gitmişim.
Evet, kendi anlattı motosikletçi. Ben hiç karışmadım. Şimdi ben inceleyeceğim. Bak ileride olay karışıyor.
Şimdi Zafer abi dinleyelim.
Neden? Taksi sağdan sola geçmek istiyor. Minibüs düz gidecek ama taksinin sıkıştırmasıyla kalıyor. Burada motosikletçi ne yapmalıydı? Konum. Bak arada koca
Arada şurada bomboş yer var. Ak git.
bir boşluk var orada 2-3 metrelik. Sola doğru. Ama siz refleks olarak önce frene atlıyorsanız hedefe kilitlenirsiniz ve hedefe kilitlendiğiniz için de motosikletiniz oraya doğru gider.
Ha.
Bu 2 kere 2, 4.
Oflu mu? Ne yazıyor lan buradan? Afli. Ne yazıyor lan? Ofli. Ofli. <laughs>
O yüzden bakın bizim durmak, iyi fren yapmak falan gibi avantajlarımız yok.
Bir durdum.
Ne var?
Motor ABS'ye girdi diye.
Kaçmak ve sığmak gibi avantajlarımız
Gene mimine giyeyim.
var. Bunları kullansanıza.
Sanki ön teker kayıyormuş gibi hissederek bir ön freni bırakıp yeniden asılma durumu oldu.
Bir de motosikletçi diyor ki freni yaptım, tutmadı zannettim, bıraktım, bir daha yaptım. En büyük hata.
Aslında benim daha kısa mesafede de durabilirdi diye düşünüyorum.
Başladıktan sonra artık vazgeçemezsiniz. Devam edin ve gittikçe artan oranda sıkın.
Biraz kötü bir fren yaptık galiba.
Hadi bakalım Meriç'le sürelim. Kırmızı yandı. Meriç sağa çekti. Çok akıllıca hamle durdu. Bir korna geldi. Arkasından da bir koca otobüs geldi. Bak.
Bu Ankara yolu.
Nasıl bir şey ya. Bak şimdi. Burada kırmızı yandı. Şimdi Meriç'in var zaten ışıkları 30 metresi.
Oğlum harbi lan kırmızı yanalı kaç saniye geçti de bu adam hala gidiyor la.
Onun var en az 60-70 metresi otobüsün. Ne oluyor?
Deli la.
Bir de korna falan bak. Duydun mu kornayı da? Darada darada. Geçiyor. Bak oradan motosikletli hareket etti.
Allah Allah, sıyırmış lan.
Bak bu arkadaşımızın neredeyse altına alacaktı. Kırmızıda geçerek de.
Ehliyetini alın abi. Bu adam plakayı bul hemen tık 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 ehliyeti çök gel.
Lan ne kadar kötü insanlarsınız siz ya. Ne kadar bencil insanlarsınız siz ya.
Utandık abi ya.
Yapılacak iş mi? Kızıyor tabii işte. Ne yapıyorsun diyor. Bir de insan taşıyorsun diyor. Evet. Ben de çok ayıpladım ve kızdım.
Utandık ki ne utandık.
Dikkat bölümüne geldik. Burak'la sürelim de bir dakika ya. Orada bir şey oldu ama. Ha?
İzmir göbeği.
Bir geri alalım mı? Bak ikisi de kırmızıda geçiyor. Elektrikli araçta, Burak da.
Ana kırmızı geçiyorlar lan.
Ne yapıyorsunuz ya? Bir sonra yeşil yanıyor ama size kırmızı yanıyor. Niye ona bakıyorsunuz?
Urla meşhur göbek.
İkisi de kırmızıda geçiyor. <laughs> Allah Allah. Sonra Burak oraya girecek. Elektrikle üstüne üstüne geliyor. Çünkü neden? Elinde telefon var.
Baba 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 baba.
Araç sürücüsünün. Böyle sürüyor arabasını. Böyle olmaz tabii.
Telefonu bırak, yoluna bak.
Burak kızıyor. Telefonu bırak diyor. Haklı. Emre bir sol yapıyor. Minibüs de sol yapıyor. Emre tam ona kızarken, bak kızarken <laughs> sağdaki araç da sola gelmiyor mu?
<laughs>
Emre'yi tutabilirsen artık.
Amına koyayım.
Tutamazsın. Diğer Emre çok güzel bir yol aslında ama yani yol kalitesi çok kötü.
Bura ne la?
Ormanın içi çok güzel bir orman yolundan gidiyor Emre ama yol çok bozuk.
Araba hızlı geliyor.
Çukurlar, mıcırlar.
O arabaya dikkat baba.
Karşıdan araba gelince yol vereyim diyor. Ama seçtiği yer yanlış. Mıcırda fren yapınca artçısıyla birlikte düşüyor.
Geçmiş olsun. Komik. Allah Allah, ne komik abi?
Lütfen komik videolar yollayın bana. Erdinç'inki biraz trajikomik gibi. Kaldırımda gidiyorsun ya. Kaldırım, yaya yolu orası, yaya. Bak şimdi bir de orada hava atacak ya bir selektör. Sonra bir gazlıyor kafedekilere. Sonra gidip kardeşinin motorunu vuruyor.
<laughs> Eşek.
<laughs> Allah'ın sopası yok mu diyor.
<laughs> Geçmiş olsun.
Bak kaldırımda ne gazlıyorsun? Millet bana baksın tabii, derdi o.
Bu ama arkadaşlar bu herkeste oluyor ya. Hepimiz böyle şeyler yaşamışızdır. Bu eşekliği hepimiz yapmışızdır. Bu tam bir gaza gelme hareketi hani içerideki arkadaşlara böyle oha lan hani oğlum Erdinç mi geldi lan? Erdinç'e bak falan hani. Tam onu yapar. Bir tane de motorcu vardı ya, doblocuya yapıyordu. Sen de yaşandı mı ya? Bizim de denediğimiz böyle şeyler oldu arabayla. Kötü biteni de oldu. Allah korusun arkadaşlar, yapmayın böyle şeyler. <laughs> Eşeklik geliyor bazen.
Erdinç. Al baktılar sana. Hoşuna gitti mi?
<laughs>
Sefa ile arkadaşı sürüyorlar. Yolda bir kuş görüyorlar. Dönüyorlar. Sefa'ya bak şimdi. O da yerde.
Ana geçmiş olsun.
Ya şu <laughs> arkadaşı çok hoş.
Ne yapıyorsun lan?
Yan ayakları açınca şöyle bir vurun ayağınızla. Sol ayağınızın topuyla şöyle bir ittirin iyice. Açıldığından emin olun. Bak bu da açılıyor gibi oldu. Geri kapandı. Bir önemli konu da bu.
Boşta değil, bu da oturmamış ya.
Boşta. Motor boşta. Yokuş aşağı yokuş yukarı kayabilir.
Tamam boşta da ayaklık durmadığı için düştü.
O yüzden viteste bırakın.
Açık.
Kuşu almaya gidiyorlar.
<laughs>
Küçücük de şey.
Alayım mı?
Bak şimdi. Bak bak. Kuş bir bakıyor. Uçuyor gidiyor sonra.
<laughs>
Oğlum niye
Bu
<laughs> Ulan sakat diye mi durdunuz siz?
Boşuna motor düştü ya.
Normal yolda duran kuş keyfine duruyormuş yani.
Sınav başladı. Kürşat sürüyor. Şimdi bir sol viraja doğru gidiyor. Bölünmüş yol. Durdurdum. Ne beklenir? Kürşat burada ne beklesin?
Vallahi solundan 150-200'e yaracak bir araba bekliyorum şu an. Başka yani ya da şuradan bir yaya mı?
Sevgili arkadaşlar, sevgili gençler. Gençlerin de en sevdiği bölüm oldu bu.
Bu mu düşecek yola?
Soru bilmek onların tabii işi.
Gerçekten mi? Abi.
Bak karşıdan ters yönden gelen bir paşa.
Allah Allah. Yuh ya. Gördüm. Hem
Hırto ya.
Nasıl geliyor paşam?
de soldan geliyor. Bari sağdan gelsin.
Gelir. Mert aralardan sürüyor. Bak şimdi oraya gir Mert, gir. Ha, oraya da gir, gir. Ha. Allah. Durdurduk. Ne beklenir? Valla bunda ben bile zorlandım. Bak söyleyeyim mi? Bilenlere helal olsun diyeceğim.
Tepeden adam atlayacak.
Heh. Bildiniz miydi bunu?
Ne oldu la? Niye öyle bir şey yaptı lan o? <laughs> Ana baya aradan geçeyim dese girişecek adamla kapı kapıya.
Heh. Bildiniz miydi bunu?
Şoför mü değiştiriyor, ne yapıyor?
Salih ile sürelim. Salih eldivenler yok. Telefonla oynamak var. Değil mi Salih? Heh.
Ha.
Hadi bakalım ne beklenir? Orada bir beyaz araba çıkıyor.
BMW çıkıyor gibi yola.
Karşıda otobüs var. Otobüs sollayan bir araç var. Yayalar var falan. Ne beklenir?
Soldan da hızlı araba sıkıştıracak, arada kalacak motor.
Kedi. Gördünüz mü?
Abo.
Beyaz arabanın önünden aniden fırladı. Salih çok tedirgin oluyor bu durumda. Duruyor. Bir nefes alıyor.
Harbiden böyle yaparsın bu arada. Derin bir nefes alırsın.
Ders bölümünde demiştim İsmail'in frezeli yolunu işleyeceğiz. Taranmış, tırtıklanmış, artık adına ne
Bu yolları neden tarayıp tırtıklıyorlar?
derseniz deyin frezeli yol. Bu tutuşu arttırmak için yapılan bir teknik.
Ha.
Ne kadar doğrudur, eğridir bu tartışılır tabii. Ne kadar eskidir, yenidir bu teknik. Yol ekmeğini yiyince artık parlak hale gelince tutuşu arttırmak için bir aletle bunları frezeli hale getiriyorlar. Aralarda boşluk bırakıyorlar işte kar şubu olursa falan diye. Ve
Nallanın yolları da sıkıntıdır ha.
motosikletçileri tedirgin eden bir yol bu. Çünkü girdiğiniz andan itibaren ön teker yol aramaya başladığı için o oluk senin, bu oluk benim. O kendine yol bulmaya çalışıyor. Sen ne yapıyorsun? Sen daha sıkı tutmaya başlıyorsun.
Sabit tutmaya çalışıyorsun.
Aman motor düşecek, kaçacak falan diyorsun.
Yön, kabiliyet azalıyor.
İyice beter oluyor işler. Arkadaşlar şimdi hoca abi tavsiyesine geliyoruz. Frezeli yollar hayatın bir gerçeği. Türkiye'de var ve genelde de virajlarda olur bunlar. Lütfen gidonunuzu serbest bırakın. Bırakın ön teker yolunu bulsun. O yolunu bulur.
Aa.
Öyle çok korkulacak, motorcuların düşmanı falan yollar değildir bunlar. Böyle bir şey yok.
Ha. Yani yarın bir gün motor sürerseniz veya hala sürüyorsanız aklınızda dursun.
Acemiysen seni korkutur tabii ama usta ve tecrübeli bir sürücünün korkacağı çok fazla bir şey yok. Çünkü tutuşta çok fazla
Abi yolu buldu diyelim Zafer abi sağa doğru gidiyor.
Gidiyor uçuruma doğru. Ne yapacağız?
Kayıp olmaz. Stabilite de olur. Ön teker gezecektir, arka onu izleyecektir ama bırakın. Ne kadar serbest bırakırsanız motosiklet kendi yolunu o kadar bulur. Hafif hafif dokunmalarla yönünüzü ayarlayabilirsiniz.
O zaman dua edeceksin abi. <laughs> Gitmeye devam edeceksin.
Tabii ama asla ve asla gidonu sıkmayın. Ani fren yapmayın. Tamam, ani yön değişikliği yapmayın.
Tamam abi. Vücut ağırlığını sola vereceksin.
Tamam, kötü bir yol ama dünyanın sonu da değil yani, üstünden gidilebiliyor.
He. Koray, Zafer abi video atsana ya. Seni de izleyek şurada. Ulan motorcu olsam var ya Zafer abi her bölüme 2-3 tane video atarım ya.
Deneyin. Sonra bana hak vereceksiniz.
Ya at at sen oğlum, ilginç bir olayları atsana ya Zafer abiye.
Anlaştık mı? Hadi iyi sürüşler.
Koray tam bir apache oğlum. Zafer abi Koray'ı ne linçler var ya. <laughs>